Teknotoday'den herkese merhabalar, ben test editörünüz Hasan Uğur Nayır. Bugün Teknotoday'in test merkezine H T C'nin One X Plus modeli konuk oldu. One X Plus modeli One X'in biraz daha geliştirilmiş ve revize edilmiş hali. Donanımsal ve tasarımsal olarak bazı farkları var. Fakat tasarımdaki bu farkların, e, çok fazla olduğunu söyleyemeyeceğim. Tasarımdaki farklılıklara baktığımızda misal olarak, e, telefon mat bir siyah renkte geliyor. Kamerasında lens kısmında içeride kırmızı bir çerçeve var. Ve ayrıca ekrandaki dokunmatik veya navigasyon tuşları dediğimiz tuşlar ise kırmızı renkte. Gece karanlıkta, e, bu tuşlar kırmızı renkte yanıyor. Telefon tasarım olarak, e, One X'e çok büyük bir fark sunmamasına rağmen donanımsal anlamda bunu gerçekten de hissettiriyor. Donanımsal özellikleri isterseniz birlikte göz atalım. Telefonda bir nokta yedi gigahertz'lik Nvidia'nın Tegra üç çipi yer alıyor. beş yüz yirmi megahertz'de çalışan grafik yongası yani G P U, bir gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili depolama alanı, iki bin yüz mAh pil, bir nokta altı megapiksel ön kamera ve sekiz megapiksel arka kamera yer alıyor. Telefon tabii ki en büyük farkı pil, işlemci ve biraz daha hızlandırılmış olan grafik yongasında. Biliyorsunuz H T C'nin One X'in de pil konusunda, e, kullanıcılardan şikayet geliyordu. E, bu yüzden pil daha da değeri arttırılmış durumda One X Plus'ta. Açıkçası ben telefonu kendi tecrübemle size anlatayım. Güç tasarrufu açıkken telefonu akşam şarja bırakıyordum ve işe gelirken de şarjdan alıyordum genelde. Ee, gün içerisinde kullanımda internete girme, e, arada oyun oynama, e, ayrıca maillere bakma. Bunun dışında tabii metrobüste veya diğer taşıtlarda gidip gelirken müzik dinleme gibi birçok aktivitede bulundum. Ve sonuç olarak telefon bana neredeyse on iki on üç saatlik bir şarj, bir kullanım süresi sundu. Bunu belirteyim. Normal günlük kullanımda gerçekten telefon iyi. Ama şunu da açıkçası söyleyeyim. Özellikle ağır yük, e, getiren uygulamalarda, yani oyunlarda şarjının da biraz daha fazla gittiğini belirtmem lazım.
One X'in kamerası gerçekten başarılıydı. Aynı başarılı kamera One X Plus'ta da devam ediyor. Ee, B C I sensörlü ve H T C Image Chip'in e, yer aldığı, kullanıldığı kamera video ve e, fotoğraf çekimlerinde yüksek bir performans sunuyor ki bunu açıkçası dışarıda yaptığım deneme çekimleri karanlık ve aydınlık havada olsun, e, kapalı mekanda yaptığım deneme çekimlerinde kendim de gayet memnun kaldığımı belirtmem lazım. Telefonumuzda dört nokta yedi inçlik e, Super L C D iki ekran yer alıyor. Bu ekran e, dokunmatik ve renkler konu, dokunmatik hassasiyetinde başarılı. Renkler konusunda da başarılı. Zaten One X'te e, başarılı olan bir ekrandı. One X Plus'ta da gerçekten bu ekran aynı şekilde devam ediyor. Ayrıca ekranda koruma olarak Corning Gorilla Glass iki kullanılmış ki Corning Gorilla Glass iki e, ilk versiyonuna göre daha ince yapıda olmasına rağmen e, üzerinde yapılan geliştirmelerle çok daha dirençli bir yapı sunuyor ki böylece telefon ekranı çizilme ve darbelere karşı daha çok dayanıklı ve koruma altında. Bunu da belirteyim. One X Plus'ta Beats Audio desteği de var tabii ki. Unutulmamış bu da. Hem yazılımsal hem de telefonda donanımsal olarak da Beats Audio var. Ee, içine bir amfi yerleştirilmiş ve gerçekten de yüksek bir ses kalitesi sunuyor. Telefonda dört nokta bir Jelly Bean Android işletim sistemi yer alıyor ve ayrıca Sense Plus arayüzü yer alıyor ki Sense Plus arayüzünde e, eski dört sürümüne göre e, biraz daha farklılıklar var ki e, bunu zaten kullandığınız zaman gerçekten görüyorsunuz. Ama açıkçası bu Sense arayüzünle birlikte e, yeni Sense arayüzünde biraz daha iyileştirmelerin ve geliştirmelerin olduğunu e, ve telefonun e, bu konuda biraz daha hızlandığını size söyleyebilirim. Misal olarak Gameloft'un e, bazı oyunlarıyla uyumlu değil ki ben Asphalt'ı denedim ve açıkçası Asphalt'ta e, telefonun F P S'si düşüktü ve takılmalar meydana geliyordu. Genel kullanım açısından One X Plus gayet güzel bir telefon. Hem görünüş hem tasarım e, hem de yapılan revizyonlarla birlikte e, gerçekten benim hoşuma gitti. Eğer H T C'nin bir modelini düşünüyorsanız ve üst seviye modellerinden birini düşünüyorsanız H T C One X Plus'ı satın alabilirsiniz.